Eserlerimiz olarak bugün Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'ta Muradiye Camii'ndeyiz. Muradiye Camii bölgenin, yani bu semtin şenlendirici, yani kurucu mescididir. Kökeni Roma dönemine kadar inen harabeler üzerine yapılmıştır. Bu bölge Roma döneminde, yani İstanbul'un Bizans döneminde manastırların olduğu bir bölgeydi. Osmanlı döneminde burada bir mescit teşekkül ettiriliyordu. Daha sonra 1898'de Sultan II. Abdülhamid'in manevi annesi Ferişte Kadın tarafından ve onun ekibi, yani haremdeki kadınların her birinin emeği geçecek şekilde inşa edilmiş önemli bir yapıdır. Bu yapının bir özelliği var. Yapıldığı tarihten bu yana bölgedeki fakir, fukara, yolcu herkese karşı Cuma günleri ve bayram günleri yemek dağıtılmasıdır. Bu gelenek hala burada devam ettiriyor. Yine caminin imamı olarak bu vasfı devam ettirmesi bakımından da kendisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Efendim, caminin içerisine geçmeden önce İstanbul'un en eski yalıtım sistemini size göstermek istiyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yaptığı restorasyon esnasında bu korunmuştur. İstanbul'un en eski yalıtım sistemidir. Hatta Anadolu'da en eski yalıtım sistemi. Tenekeler balık sırtı sistemine getirerek bildiğimiz tenekeler yalıtım oluşturuyor. Belki dünyanın en eski yalıtım sistemi budur. İkinci olarak da caminin içerisine girdiğinizde musalla taşıyla karşılaşacaksınız. İstanbul'un en güzel musalla taşıdır efendim. Ve bir zarafetle ölümün güzel bir temsilcisi olarak yer alır. Bugün bu camiyi gezeceğiz. Buyurun efendim, devam edelim. Efendim şu an Muradiye Camii içerisindeyiz. Semtin en güzel mescidi. Tamamen ahşap olarak inşa edilen bu yapının bugünkü hali 1898 yılında yenilenmiş şekli. Ve bugün Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından tekrardan restore edilip eski haline dönüştürülüyor. Bu mescidin bölgedeki karakteristik yapısının yanında hem araziye uyum noktasında inşa tekniği bakımından çok hoştur. Hem de minaresi, mabedin hem semtin mescidi hem de tevhidhanesi olarak kullanılması noktasında da mimari olarak tasarlanması bakımından da farklılık arz eder. Efendim mescitle cami Nedir dersek esasında bu bizim toplumumuzda genel karakteristik bir sorudur ve kafalarımız hep karıştırılır. Efendim, mescitler içerisinde minber olmayan mahallenin nüvesi, yani temelini oluşturan o semtin gelişmesindeki ilk inşa edilen yapılardır. Camilerle mescitler arasında tek fark içerisinde minber olup olmamasıdır. Yani minber konduktan sonra bayram ve cuma namazları artık mescitlerde kılınmaya başlanmıştır. Osmanlı döneminin ilk mahallelerinin ilk kurucu mescitleri de minber olmazdı. Ve bu mescitlerin büyük kısmı da o bölgedeki var olan tariklerin, yani cemaatlerin belli gün ve tarihlerdeki zikirler içinde kullanılırdı. O yüzden de hem tevhidhane vasfı görürdü, hem mescit olarak beş vakit namazı kılındığı bir özelliği taşırlardı. Mescitlere niye uzun dönemler içerisinde minber kurulmamıştı ve böyle bir ayrımcılık yapılmıştı? Temel sebep şudur. Biliyorsunuz caminin genel özelliği, hele cuma namazının genel özelliği, bayram namazının genel özelliği bir yerde toplanmadır ve cumadaki hutbenin mesajının ulaşılmasıdır. O yüzden tabii ki nüfusun sınırlı ve belli ölçüde olmasından dolayı merkez camilerde cuma namazı ve bayram namazı kılınırdı. Bu da toplumsal birlikteliğin, toplumsal mesajın çok daha sağlıklı bir şekilde bütün topluma ulaşmasını sağlardı. Nüfusun çoğalmasıyla beraber artık merkez camilere ulaşımın zorlaşması hasebiyle yavaş yavaş bütün mescitlere minber kurulmaya başlanmıştır ve bundan itibaren de artık her mescidde de cuma ve bayram namazları kılınabiliyor. Buradaki mescitte minberinin konulması esasındaki sonraki tarihlerde olmuştur. İlk yapıldığında mescit olarak, yani burada cuma ve bayram namazlarının kılınmadığı, beş vakit namazın kılındığı, bütün mahallenin burada belli gün ve kandillerde zikre katıldığı bir mekandı, ibadet mekanıydı. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Yıldız Sarayı'na yakınlığından dolayı bu bölgede pek çok hanedan mensubu, harem kısmında çalışanların emeklilik ya da saray dışına çıkarılmasına mukabil burada onlara araziler, evler tahsis edilirdi. Muradiye Mescidi'nin de ikinci banileri, yani bu yapının yerinde daha önce bir mabet olduğu biliniyor. O yıktırılıp tekrardan yenileniyor ve hem mescit hem de tevhidhane olarak hizmete açılıyor. Bunu yaptıran banisi de Sultan II. Abdülhamid'in manevi annesi Ferişte Kadın.
Ferişte Kadın tarafından yaptırıyor ve Ferişte Kadın bu mabedin yapılması için baş ağası Server Ağa'yı görevlendiriyor. Server Ağa bu yapının yapılmasını organize ederken buradaki malzemelerin temini, buradaki malzemenin inşa tekniği, tevhidhane ve mescit olarak hayata geçirilmesi, halısından kilimine, levhalarına kadar ilgilenenler de Nassena Kalfa ile Ferahnak Kalfa bununla ilgileniyor. Tabii onun yanında da bir yardımcısı var. Halime Kadın. Halime Hatun diye geçer. Halime Kadın da olarak da geçer. İşte onların bütün gayretiyle esasında şöyle bir şey var. Haremdeki kalfaların ve haremdeki kadınların gayretiyle oluşturulmuş bir mescittir burası. Ve daha sonraki tarihlerde de minberi konuluyor ve minber konulana kadar da burası semtteki mevcut tarikinde tevhidhanesi olarak değerlendiriliyor. Efendim meşrutası, mescidi, çeşmesi, sebiliyle beraber küçük minik bir külliye olan bu mescidin inşa edildiği arazide eğimli bir arazi üzerine teşekkül ettiriyor. Bu bölge çok da çalışılmamış bir bölgedir maalesef. Bu bölge Osmanlı öncesi manastırların ve av köşklerinin olduğu yer olarak bilinmektedir. Daha sonraki tarihlerde tabii ki buradaki bir Bizans dönemine kalma bir altyapı kullanılmıştı. Artta aşağıda bir sarnıç ve ayazma kalıntılarının üzerinde buraya bir mabet inşa ediliyor. Daha sonraki tarihlerde yani 1898 yılında Sultan Abdülhamid'in manevi annesi tarafından tekrardan burası yenileniyor. Çünkü burada pek çok haremden çıkan, Yıldız Sarayı'nda görevli olan insanların inşa ettiği köşkler ve haneler var. Bu sebepten dolayı da buraya bir mescit ve bu bölgedeki mevcut olan tarikinde bir tevhidhaneye ihtiyacı vardı ve böylece burada teşekkül ettirildi. Efendim mescidin konumu itibariyle de tabii ki arazinin eğimli olması ve temellerdeki o yıpranmayı engellemek amacıyla da çevresinde kuyular açılmıştır. Ya da daha önceki tarihlerde buradaki daha önceki yapıların mevcut olan kuyuları tekrardan faaliyete sokulmuştur ki bugün restorasyonda bunlar ortaya çıkarılmıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.